Git, aklımı daha fazla almadan, ahım sende kalmadan, vakit çok geç olmadan git. Gözlerime yaş dolmadan, betim benzim solmadan, artık beni yormadan git. Nasılsa kalacağın yok senin. Nasılsa bu gönlü alacağın yok senin. Öyleyse daha fazla kırmadan, yaptıklarını yakıp yıkmadan git. Umrumda olmasın sensiz ne haldeyim, neredeyim. Düşünme yokluğunda neredeyim, kiminleyim, ardına bile bakmadan, kafana hiçbir şeyi takmadan git. Sanki bir kazaya kurban gitmişim. Sanki vadem dolmuş, nefesim tükenmiş ve ben bitmişim. Sanki boş mezar bulmuşum da içine girmişim. Toprağıma bile dokunmadan, bir Fatiha okumadan git. Sevenler dostça ayrılmaz. Kalanlar hoşça kalmaz. Bu yüzden bana iyilik dilemeden, mutluluğumu istemeden, tek kelime, tek kelime etmeden git. Bu son olsun. Gitmeyi bilmeyen aklıma uymadan, kal diye yalvaran kalbimi duymadan, daha fazla, daha fazla kalmadan git. Git ki benden kurtulasın. Git ki sen de, sen de, sen de sevdiğini bulasın. Git şimdi.